Evet hocam, akademi liginde mücadele eden kızımız vardı. Sütlaç İstanbul'da oynadı değil mi? Oradan bura yeni geldi. Şimdi antrenmanda.
Yani ayağının tozuyla geldi. Zaten biliyorsunuz biz Antalya'da bizi yalnız bırakmadı. Biliyorsunuz seçildi zaten. Lisanslı oyuncu oldu. Beşiktaş'ın oyuncusu oldu. Antalya'da bizi yalnız bırakmadı. Geldi tekrar İstanbul'da arkadaşlarıyla yine antrenmanı yaptı. Geldi ayağının tozuyla bizim antrenmanımıza çıktı. Biz zaten Sütlaç'la bunu herkes, bütün Beşiktaş ailesi biliyor zaten. Gurur duyuyoruz. İyi ki bizimle. Yani biliyorsunuz, görüyorsunuz zaten biz sevgimiz sadece futbol için değil, tamamen biz bir aile olduk. O yüzden de Sütlaç'a çok teşekkür ederim. İyi ki bizimle. İyi ki varsın kızım.
Evet Sütlaç, sen neler söylemek istersin?
Ben İstanbul'dan dün geldim. Bugün antrenmana çıktım burada.
Orada nasıl geçiyor antrenmanlar, biraz bahseder misin?
İyi geçiyor.
Mutlu musun orada?
Evet.
Zaten Beşiktaşlıydı.
Peki,
Beşiktaşlı olduğu için çok mutlu. Lisanslı oyuncusu olduğu için de çok gerçekten mutlu ve bizim ailemizin bir parçası artık Sütlaç ya.
değil mi? Orada Beşiktaş burada.
Sonuna kadar beraberiz artık yani.
Evet.
Hani onda problem yok.
Peki. Teşekkür ederim. Başarılar.